Ben anne olmanın en çok bana sevgiyi bu kadar yoğun bir şekilde hissettirmesini sevdim. Anne olmadan önce sevgi nedir deseler birkaç cümleyle tanımlardım herhalde. Şimdi tanımlayamıyorum. Tarifi yok, açıklaması yok. Yaşanır bir duygu ancak. Ve ben bu duyguyu sonuna kadar yaşıyorum çocuklarımla. Ufacık bir yerleri ağrısa sanki kalbime kramplar giriyor. Küçücük bir mutluluk yaşasalar, küçücük bir başarı elde etseler içimde kelebekler uçuyor. Yani tarifi yok, açıklaması yok. Ömrüm, iyi ki varsın, iyi ki geldin ve ömrümüze ömür oldun. Seni çok seviyorum.
Biri bana anneliği bir cümleyle anlat deseydi, yürümeye mecalim bile yokken çocuğum için koşuyorum derdim. Kimse bana aşktan bahsetmesin.
Ben anne olmayı sevdim çünkü dünyanın en güzel kokusunu duyduğumu anladım ve ben yine anne olmayı çok sevdim çünkü her gün daha cesur ve daha güçlü olduğumu anladım. Seni çok seviyorum Aras Çınar.
Ben en çok anne olmanın mucizelerime bakarken bana vermiş olduğu huzuru sevdim.
Anne olmak çok güzel. Kız annesi olmak çok çok güzel. İyi ki senin annenim, canım kızım Hira.
Bu hayatta sahip olduğum en özel, en değerli sıfat annelik. Ben anne olmayı çok sevdim. Ellerini sevdim, gözlerini sevdim, yüzünü sevdim. Canım anneciğim demeni çok sevdim. İyi ki benimlesin. Seni çok seviyorum canım oğlum.
Bu hayatta en çok anne olmayı sevdim. Anneliğin en sevdiğim tarafı ise hayattaki en muhteşem şeye sahip olmanın mutluluğunu yaşamak.
Ben en çok anne olmanın bana kattığı gücü ve sonsuz sevgisini sevdim.
Ben anne olmanın en çok
Anne ben seni çok seviyorum
demeni sevdim.
Merhaba anneciğim. Ben en çok anne olmanın birini karşılıksız sevebilmek çok güzel bir duyguymuş. Bunu öğrendim. Böyle bir duyguyu anne olmayan kimse yaşayamaz, bilemez. En çok bunu sevdim galiba. Birini karşılıksız sevmek bu kadar güzel bir şey olabilir. Ben seni çok seviyorum anneciğim. Canım kızım Cemrem.
Ben anne olmanın senin her güldüğünde içimin neşelenmesini, bana her sarıldığında hissettirdiğin o duyguyu çok sevdim.
Başlattım.
Ben anneliğin en çok seninle gezmeyi ve bisiklet sürme kısmını sevdim.
Merhaba. Ben anne olunca en çok iki küçük kalbi avuçlarımın içerisinde özenle taşımayı sevdim. Ve ben bu dünyada en çok Güven Doruk'la Duru'nun annesi olmayı sevdim. İkinizi de çok seviyorum.
Seninle hayatım anlam kazandı. Anne olarak beni tercih ettiğin için çok teşekkür ederim bal topağım. Seni çok seviyorum.
Anne olmanın en güzel yanı onu mışıl mışıl uyurken izlemektir.
Ben anne olmamın en çok ne sevdim kısa anlatamam ama bunu diyebilirim. Haziran 2014, 29 Haziran 2014 ben Elisa'nın gözleri ilk defa gördüm ve bambaşka insan oldum. Ondan sonra her gün şükür ediyorum. İyi ki varsın bizim Elisuşka. İyi ki ben senin annesiyim. İyi ki sen bizim kızımsın. Biz seni çok çok seviyoruz.